Yukarıda kibrit çöplerinden yapılmış şekiller var kuzular. Ayten'in elinde 143 tane kibrit çöpü olduğuna göre en az birer tane olmak şartıyla ABC şekillerinden oluşturuyor. Ayten'in oluşturduğu toplam şekil sayısı en az 25'tir falan şeyler var. Şimdi ne demek istiyoruz kuzularım? Bakın çözüme geçelim. A çubuğunda kaç tane çöp kullanmış? 4 tane. O zaman A çubuğundan A tane yaparsa 4A tane çöp kullanır. B çubuğunda 3 tane kullanmış. B çubuğundan B tane yaparsa toplam 3B tane çöp kullanır. C çubuğunda da altıgen olduğu tane göre C tane yaparsa 6C tane çöp kullanır. Toplam çöp sayısı ne? 143. Şimdi gelelim bu alttaki verilere. Ayten'in oluşturduğu toplam şekil sayısı en az 25. Toplam en az 25 olabilmesi için, en az olabilmesi için o zaman en çok kullandığım çöp sayısı C'nin ne olabilmesi lazım? Mümkün olduğu kadar çok olması lazım. O zaman diğerlerinden de en az birer tane dediğine göre ikisinden de birer tane yapsak 7. 43'ten 7'yi çıkartırsam geriye ne kalıyor kuzular? 136. 136 6'ya bölünmüyor. O zaman bölünebilmesi için demek ki A ile B'den birini bir almamam lazım. Şimdi 136'dan 4 mü çıkartınca 6'ya bölünür, 3 mü çıkartınca? 3 çıkarsanız 133. 6'ya bölünmez. Ama 4 çıkartırsanız 132 hem 2'ye hem 3'e bölündüğüne göre 6'ya bölünür. 132'yi de 6'ya bölerseniz 22 tane, en fazla 22 tane C'den yapabilir. Toplam ne diyor? Oluşturduğu toplam şekil sayısı en az 25'tir. Şimdi ne yaptık buradan? A'dan 2 tane yaptık. B'den 1 tane, C'den 22 topladım. 25. O halde doğru. Ayten C şeklinden en fazla 22 tane doğru. En fazla 22 burada gösterdim. Ayten'in oluşturduğu toplam şekil sayısı en fazla 46'dır diyor. Şimdi en fazla deyince ne olması lazım? Bu sefer az kullandığım, çöpü az kullandığım şekilden olabildiğince çok yapmam lazım. Çünkü ne kadar az çöp kullanırsam o kadar çok şekil yaparım. O halde bunların ikisini bir bir alsam, bir birden 10 geldi. Burası kaç olur? 133. Ama 133 3'e bölünmediğine göre ya 4 ya 6 çıkaracağım. 4 çıkartalım. 129. 3'e bölünür mü? Mükemmel bölünür. O zaman A'dan 2 tane yapınca 129'u da 3'e bölersem ne olur? 43 olur. O halde 43, 45, 46, en fazla 46. Bu da neymiş kuzularım? Doğruymuş benim canlarım, bir tanelerim.